Peki bizim hayatımızın bir filmini yazsan şu ana kadar. Ha, neyi vurgulardın? Neyi ön plana çıkarırdın?
Çok büyük umutlarla bir aşk başlamış ve <laughs>
Filmin adı Nafaka.
Filme bak.
<laughs>
Gereksiz yeteneğin var mı?
Aa.
Ah!
Aa.
Senin ailen muhafazakar, onun ailesi muhafazakar.
Onun ailesinden bahsediyorum.
Ha.
Ha, o söylüyor.
Benimle görüşmek istiyorsan dedi.
Çarşaf giyeceksin. <laughs> Saç ekleyeceksin. Ne lan çıplak kafa? <laughs>
Yani uzaktan baktığımda normalde ben bir şey göremem. Ama o kuşun paçasını görebiliyorum mesela.
Ne anlatıyorsun? <laughs> Hiç anlamıyorum. Paça maça girdik hiç konuya ama.
Gözünü. Maddi durumdan dolayı mı?
Yok yok, çok çok şükür yok, çok şükür.
Ne abi o zaman o yok yok.
Şimdi ya söylenecek bir şey yok ki ortada ya.
Abi sakin. Abi sakin. Ne amına koyarım ne diyemezsin ya.